Merhaba arkadaşlar, Gülşence Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sinop yöresine ait katlama yapacağız. beş bardak un, e, yarım yemek kaşığı tuz ve bir de e, bir çay kaşığı maya ekledim. İsteyen maya eklemeyebilir. Ben mayalı daha çok tercih ediyorum çünkü daha güzel kabarıyor. Bunları yoğurdum. Tabii ki biraz dinlendirdim. Tekrar yoğuruyorum şöyle. Gördüğünüz gibi dinlenen hamur çok güzel oluyor. Şöyle ayırıyorum parçalara. Arkadaşlar hamurumu açıyorum. Arkadaşlar hamurlarımı açıyorum. Şu şekilde de dinlendiriyorum. Ee, kaç tane oldu? beş taneden e, yedi tane falan oldu. Açtıktan sonra arkadaşlar, bu da ince açmıyoruz zaten katlama olacağı için. Şöyle, bu yeterli. Hemen sıvı yağımızı ilave ediyorum. Daha sonra ilk açtığımdan başlayacağım. Tekrar şöyle biraz da un sepiyorum. Un ne kadar seperseniz şöyle. Evet, bu şekilde devam ediyoruz açmaya. Arkadaşlar şimdi dinlenmiş hamurumuzu tekrar çekiyoruz. Şöyle açıyoruz. Yağlı tabii ki de şöyle. İçi adı üstünde katlama, kat kat açılacak. Piştiği zaman yağları dikkat ederek açalım. Fışkırmıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sacda yapıyorum ben. Ee, eğer sizin sacınız yoksa şeyde tavada da küçük bir şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar katlamamız pişti. Şöyle bakar mısınız? Tel tel.
Nasıl ayrılıyor? Bunun şifresi şöyle çay kaşığı kuru mayadır. Yanında turşu, özellikle olmaz olmazı helvadır arkadaşlar. Şöyle yaparsınız. Tabii şöyle alırsınız. Biraz ben boğazımı çok sevdiğim için şöyle. Bu bana ait, başkasına değil yani. Bunu yiyebilirim yani. Bir de yoğurt. Kanalıma abone olmayı ve videomu seyretmeyi unutmayın. Afiyet olsun arkadaşlar.